Günaydın. Hepiniz evime, vloguma, kanalıma hoş geldiniz. Ben kalktım. Armağan'la Elis uyuyordu ben kalktığımda. Çayı koydum. Hamurumu yaptım. Elis gözünü açtı. Hemen pıt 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 koştu yanıma geldi. Pişilerimi yaptım. Çayım da demlendi. Şimdi işte diğer kahvaltılıkları hazırlayacağım. Güzel bir hafta sonu kahvaltısı yapacağız gene. Pişinin tarifini soranlar için hemen söylüyorum. Bir tane yumurta, 3 yemek kaşığı yoğurt, 2,5 su bardağı un, 1,5-2 çay kaşığı kadar da karbonat, birazcık da tuz, damak tadınıza göre, damak zevkinize göre. Bu kadar. Hepsini yoğuruyorsunuz. 2-3 dakika dinlendirebilirsiniz. Sonra istediğiniz gibi ister kesin, ister bardakla şekil verin, ister hamur kesiciyle. Orası size kalmış şeklini nasıl yapacağınız. Kesip kızgın yağ atıyorsunuz. Ama başından ayrılmamanız gerekiyor. 2 saniyede kabarıyor ve kızarıyor. Çok pratik bir şey. 15-20 dakikada falan hazırlarsınız. Tavsiye ederim hem pazar kahvaltılarına hem böyle 5 çaylarına falan acil bir şey yapmanız gerekiyorsa hemen yapabilirsiniz. Şimdi diğer kahvaltılıkları hazırlayacağım ben. İnşallah siz de böyle güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur, keyifli. Bugün neler yapacağız bilmiyorum. İzmir'de hava kapalı, mutfağın ışığını yaktım o yüzden. Şey böyle yağmur havası var. Her an yağdı yağabilir. İnşallah yağar da ortalık biraz serinler. <laughs> Yani cam silmek çıkacak sonuçta bana ama <laughs> olsun, yağsın artık birazcık, bir tık serinleyelim. Bakalım kahvaltıda buluşuyoruz.
Bilmiyorum bunu.
Sucukçu.
Efendim.
<laughs> Günaydın, günaydın pamuk helva. Günaydın.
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 <laughs> Kahvaltımızı hazırladık arkadaşlar. Biz kahvaltıdan sonra görüşelim. Sen pişi mi yiyorsun, sucuk mu yiyorsun? Tipe bak, ağza bak. <laughs> Biz kahvaltımızı yaptık, kahvelerimizi içtik. Şimdi az önce zirvede bırakmıştım basket potasını <laughs> ama dediler ki kapışalım. Armağan'la basket kapışacağız bakalım. Ne diyorsun Can, yener?
Armağanla basket kapışmayacağız.
Ben
Ben bu işi oynuyorum ya. Monte Carlo'da oynuyordum ben basketbolu.
<laughs> Monte Carlo'da basketbol.
Portakal ne ya portakal?
Olabilir, neden olmasın?
Top nerede?
Başlıyoruz.
Anne topumu ver. İçine atabilirsin.
Atabilir miyim şimdi bir tane? Teşekkür ederim anneciğim.
Seri.
Ben potayı sana çevirdim gene. Nasıl olacak bu?
Yapamıyorsun ki, kırıldı işte.
Ama sağlamlaştırmak lazım ya.
Bak kırıldı benimki. Bak.
Şimdi potayı tamir ettik. Kapışmaya başlıyoruz.
Anne vuracağım. Anne vuracağım sana. Vuracağım.
Hadi at bakalım, sıra sende.
Vuracağım.
Hadi potaya. Hadi basket at bir görelim.
Anne kartopu atacağım size.
At.
Kartopuyu sana attım.
Aa, yakalayamadık ayol.
Kartopu attım sana.
Tamam ver bakalım hadi.
Hadi bana verir misin bir kere, ben basket atayım bir tane.
Nerede?
Bazen akıl ermez aklım.
Hayır ben anneme kartopu.
Tamam ama sıra bizde, bir dakika dur.
Ya.
Sırayla oynuyorduk hani.
Hadi getir şimdi.
Ağlayayım o zaman ben.
Ağlama.
Tamam hadi getir basket atayım o zaman. Azıcık kıssana. <laughs> Alamadı top. Bravo. Elif de bravo. At. At anne.
Anne kartopu sana.
Tamam bak televizyonumuza gelir, öyle atma anneciğim lütfen.
Kartopu geldi.
Aferin.
Kocaman bir kartopu geldi.
Olmadı. At babaya.
Şimdi babaya kartopu.
Hadi bakalım.
Şimdi babaya kartopu.
Yavaş at.
At bakalım.
Baba kartopu sana geldi.
Oo, babayı vurdun.
Hey babaya kartopu attım.
5 yapan kazanır, tamam mı?
Beşte mi?
5.
Girmedi ne gibi? Girdi mi?
Wow.
Girdi be, girdi diye gördüm, fark değil mi?
Peki girmiş olsun.
Sana kartopu alındı.
Tamam hadi 0-0 hadi.
Tamam.
Aa.
Sakin ol şampiyon.
Anne kocaman bir kartopu sana geliyor. Kocaman bir kartopu sana geldi.
Benim elim mi yamuldu? Yamulmuş olabilir.
Anne.
Ağzı bozuk şarkılar tuttular.
Anne sana kartopu geldi.
Hayır o atılır mı anneciğim?
Hayır ben anneme kartopu atacağım.
O. Tamam bekle. At bakalım.
Anne sana kartopu atacağım.
At bakalım hadi.
At anne.
Kartopu attım sana.
Aferin sana.
Hadi hadi.
Oo.
1-1.
Aa!
Bravo. Oho.
Oho, ben alacağım.
Kaç oldu?
1-1.
1-1 mi? Canım bak yenilmeden bırak.
Tamam.
Anne ben burada birazcık oturacağım.
Orada oturulmaz anneciğim.
Neden?
Ya televizyon kafana düşerse?
Orada oturma babacığım.
Ama burada daha çok yer var.
Hadi sen bana tezahürat ediyordun. Anneciğim, anneciğim yapıyordun.
Tamam.
Ya bak hem atarım hem düzeltirim.
Ya. Ya.
Düzelteceğiz onu. Bitsin oyun, düzelteceğim anneciğim ben onu.
Ben düzelttim.
Ne olacağım? 2-1 miydi?
5'te mi bitiyordu? Avans vereyim. Aferin.
Yaptım. Ya
<laughs>
3 oldu. Ver bakalım.
yapamadım.
Ver babacığım.
Oo, 3 oldu.
Tamam yapacağız babacığım onu.
Kartopu atar mısın babaya? Hadi.
Kartopu atacağım.
Evet. Kartopu at babaya.
Kocaman bir kartopu geliyor. Mine'ye mi yoksa anneye mi?
At babaya.
Kartopu, kocaman bir kartopu geliyor.
Hadi.
Kartopu sana geldi.
Sen sağ gösterip sol vuruyorsun çocuğum.
Ama bana kartopu vurmadınız.
Tamam vuracağız şimdi, oyun bitsin. 3-1 ben yeniyorum babayı.
Anne, hani bana kartopu atacaktın?
Kim? Atacağız anneciğim. Bekle.
Hani bana kartopu atıyorsunuz?
<laughs> 4-1.
At bakalım.
Yavaş anne. Monte Carlo'da mı oynuyordun sen?
Niye ama kartopu atıyorum anneme?
Memleket neresiydi?
Tamam bir dakika dur.
Ben sana bu oyunu zirvede bırakayım dedim.
Hayır.
Girdim girmedim görmedim.
Girdi. Böyle yaptın girdi işte.
Valla.
Evet.
Peki.
Hayır o potadan değil senin kolundan girdi. Tebrik ederim. Bravo.
Çok fair play oldu. <laughs>
Çok flavor oldu.
Cam arka arkaya attın ama ben seni uyarmıştım.
Yapma babacığım.
Batırma anneciğim. Topun patlar, batırma. Gördüğünüz üzere Armağan'a basketbolda şak şak şak.
Bakın.
Biz dışarı çıktık.
Anne bak kocaman bir araba.
<laughs> Giyindik, süslendik, dışarı çıktık. Şimdi ne yapacağız? Açık bir yer bulursak benim kulağımı deldireceğiz.
Parka
Kulağımda yeterince delik var ama şu Tragus diyorlar, yanlış hatırlamıyorsam adını. Orayı deldireceğiz. Açık yer bulursak tabii. Bakalım.
Anne, deldirmeyelim.
Efendim? Deldirmeyelim mi benim kulağımı?
Hayır, benim küpemi deldirmeyin.
Senin küpeni deldirmeyeceğiz canım. Bana küpe alır mısın sen bugün?
Alırım.
<laughs> Öyle işte çıktık, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Yemek de yapmadık. Goncam dedi ki dışarıda yiyelim. Bugün öyle olacak. Ne yiyeceğiz bilmiyoruz. Gezerken bakacağız.
Annenin küpesini.
Tamam babacığım. Tamam kızım.
Buraya mı?
Ya yapmasın.
Elis'cim tamam mı babacığım?
Senin gibi böyle cici küpe takacak amca bana. Neden? Takmasın mı?
Hayır.
Taksın ya.
Bak bunun arkalığını takmayacağım.
Düşürürüm ki ben onu.
Hayır, düşmez o.
Allah Allah. İyi, ne takacağım onun yerine?
Takmayacaksın. Bir hafta 10 gün bu böyle kalacak. Çıkartması basit olsun diye.
Düşmez diyorsun, eminsin yani. Şöyle küpemi hemen göstereyim.
Gel abi.
İstiyordum, istiyordum, deldirdim sonunda.
Anne, ben de
Şimdi ambara geldik. Kulağımı deldirdikten sonra. Birazcık zonkluyor. Geliyor benimkiler. Bir şeyler beğenmiştim internette. Orada var mı diye bunlara bakacağım. Varsa alacağız. Böyle deniyorum şimdi bunları. Ben çok beğendim takım olarak ama bakalım siz beğendiniz mi?
Anne giremezsin.
Tamam anneciğim. Mağazadan çıktık şimdi arkadaşlar. Alışverişimizi de yaptık. Yani o bir tane aldım. Eve gidince daha detaylı gösteririm size. Şimdi böyle merkezden aşağı doğru iniyoruz. Yemek yiyecek yer arayacağız. Ne yiyeceğimizi bilmiyoruz çünkü. Bakacağız. Efendim? Bir şey gördüm.
O da şey falan.
Efendim aşkım? Aa, mont görmüşüm. Montlara bakacağız.
Kolay gelsin.
Fiyatı mı soracağız? Yok mu fiyat etiketi varmış. <laughs> Montları görmüş, onlara bakıyoruz. Mavi cinste bir mont gördü, ona bakıyoruz. Nereye geldik?
Köfteciye geldi.
<laughs> Köfteciye geldik, evet. Burada Bornova'da Küçük Park'ta bir tane her zaman geldiğimiz köfteci var. Oraya geldik. Hem kasaplar hem de kendileri böyle ızgarada köfte, işte et ürünleri falan yapıyorlar.
Yaşasın.
Oraya geldik, yemek yiyeceğiz.
Baba ben bunu söyleyeceğim.
Kulağım böyle hafif ağrıyor ama çok tatlı oldu.
4.
Bilin bakalım biz nereye geldik? Jetonlu oyuncaklardayız. Elis Hanım jetonlu oyuncak, jetonlu oyuncak dedi. Oyuncaklara geldik. Boncuk.
Şimdi gidiyorum yana. Beni sizi yolculuğa götürüyorum.
<laughs> Ha, arkanıza mı binelim Elis Hanım?
Evet.
Tamam. Nereye götüreceksin bizi?
Yolculuğa.
Yolculuğa. Sonu bilinmiyor ama nerede sonlanacak yolculuk onu bilmiyoruz değil mi?
Evet, Deniz Kaptan. Bakın nelere biliyorum Deniz Kaptancı.
Denizleri aç da gel Elo.
Evet, yeni yaşıyorum Diego.
<laughs> Elo diyorum o da, evet denizi aşıyorum Elo. <laughs>
13 tane sürüyor.
Aferin sana anneciğim.
Saat geliyor ya.
Bravo sana.
Bravo sana, oradan ben geliyorum.
Hadi bakalım. Şimdi de büyük parktayız. Oyuncaklara geldik. Değil mi Cincon?
Evet, şimdi buna sallanıyorum. Sonra parka bineceğim.
Elis keyfin beyde yok anneciğim.
Yok.
Yok. <laughs>
Ama tabii yediği kadar var tabii ki var.
Var tabii ki var.
Yedi var, ben de var tabii ki.
Beter böcek.
Babacığım, ben dur.
Başka oyuncağa mı bineceksin?
Evet. Şimdi parka bineceğim.
Şimdi parka gireceğiz diyor. Şu an neredeyiz anneciğim? Parkta değil miyiz?
Parktayız.
Bugün akşam bir tık daha kalabalık gibi. Yani çok kalabalık değil gene ama. Yo, bana geçenkinden daha şey geldi. Teşekkür ettin mi?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ver bakalım. Hadi at çantamıza. Oyun oyna sonra yiyelim, tamam mı?
Neden?
Şimdi oyun oynamayacak mısın?
Oynayacağım.
Peki. Bravo sana. Hadi oyna bakalım. <laughs>
Bana bineceğim. Ata. Ata bineceğim.
Ata binecekmiş, koş. <laughs>
Hadi gel beraber binelim.
Evet, birlikte binelim anne.
Ben Elis'i parka getirdik diye düşünüyordum ama. <laughs>
Ben de bineceğim. Bin bakalım hadi gel.
Yiyecek mi?
Ben de çocuk iki tane tabii, siz bilmiyorsunuz. Armağan da benim büyük oğlan. <laughs>
Birlikte dönüyoruz. Salıncak çok eğlenceli.
Parktan çıkabildik sonunda. Elis Hanım'ı ikna edip artık evimize doğru gidiyoruz.
Anne, ben parkta çok oynadım.
Annem. Evet, kocaman kocaman oyunlar oynadık değil mi?
Evet.
Aferin sana, hoppa. Tut bakalım.
Anne.
Bornova merkezdeyiz şimdi arkadaşlar. Birazcık da esmeye başladı sonunda, çok şükür. Artık buradan böyle yavaş yavaş geze geze mağazalara baka baka eve geçeceğiz. Ay yüzüme geliyor. Ojeye mi bakıyorsun?
Evet hocam bakıyorum.
<laughs> Hadi koy bakalım onu da yerine. Yolumuzun üstünde gratis vardı, oraya uğradık. Beaulis'in ojelerinde 4 al 3 öde varmış. Bunları aldık. Değil mi?
Bak gabur şeyler bu işte.
<laughs> Hadi koy bakalım tek tek.
Bak bunları da ben aldım. Bunlar da başka Bu.
Evet. Hadi koyalım yerine. Bunları götürelim kasaya, parasını ödeyelim, tamam mı? Elindekileri koy.
Anne sen...
Tamam, önce elindekileri koymalısın ama.
Oğlum, anne sen de bir tanesini koy, hepsini koy. Bir tanesini.
Bunları alacağız anneciğim. Onları yerine koy, bunları alalım.
Neden?
Alacağız çünkü. Ve geldik. Armağancığım bize meyve hazırlıyor.
Evet, meyve hazırlıyor.
<laughs> Babişkası meyve hazırlıyor bize, değil mi anne?
Anne ben buradayım.
Aferin kızım. Balkona masamızı kurduk.
Balkondayım.
Elistoş Hanım da yemek sandalyesine oturdu. Değil mi?
Merhabalar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Ah senin ağzını yerim Junior YouTuber.
Ben buradayım.
YouTuber yalnız ha. YouTuber diyemeyen bir YouTuber.
YouTuber.
Aşkım ne hazırlıyorsun bize?
Kavun, armut, üzüm.
Ya adam aşçı olarak doğmuş.
Ya anne soymazsın, ben çok sevmiyorum.
Soymadan mı yiyeceksin anneciğim?
Evet, soyma.
Tabii çocuğa kabuğunda, vitamini kabuğunda deyip alıştırırsam böyle <laughs> soymadan yiyeceğim ben. Baba bize meyve mi hazırlıyor aşkım?
Evet. Evet, meyve hazırlıyor da. Ama şimdi alakalı ama ben ne büyüdüm, kocaman oldum. Bunu da büyüdüm. Bak.
Düşersin sakın, sakın otur anneciğim.
Neden?
Ama düşersin öyle. Lütfen. Bak çok korktum, gördün mü?
Neden?
Ama ayağa kalktın, düşersin, çok korkuttun beni.
O zaman aşağı düşerim ben sandalyemle.
Ya değil mi?
Evet.
Düşme, sakın düşme, tamam mı?
Kulağımdan kan gelmesin değil mi?
Tabii ki de. Allah korusun anneciğim. Allah'ım küpeme bakmaya doyamıyordum. <laughs> Dokununca acıyor birazcık. Ağrıyor daha doğrusu. Tabanca delimi ya, ondan acıyor herhalde.
Tabanca mı?
Bol bol gösteririm artık ben <laughs> size küpemi. Bir 10 gün bununla kalacakmış bu arada arkadaşlar.
10 gibi, 10 gibi, 10 gibi, 10 gibi, 10 gibi.
Ara ara oynatacağım böyle. Şimdi teramisini de süreceğim oraya. Teramisin şey ya, yara yanık antibakteriyel olduğu için ben dövmelerde de onu öneriyorum. O yüzden buraya birazcık teramisin sürüp çevireceğim ara ara. Öyle ama güzel oldu. Tavsiye ederim, deldirin, acımıyor. Kapanışa geldim arkadaşlar ama kapanış yapmadan önce size hemen bugün aldıklarımı göstereceğim. Gratis'e girdik demiştim. Şu ojeleri aldım. Şunu hatta tırnağıma sürdüm bile, <laughs> denedim. Şunu da Elis kendine sürmemi istedi. Elis'e sürdük. 4 al 3 öde vardı Biolis'in şeylerinde, ojelerinde. Tanesi 6 liraydı. Normalde 24 lira, 18 lira ödedim. Maskaram bitmişti. Yine Biolis'in maskarasını aldım. 10,5 liraydı. Bir de 20 lira üzeri alışverişe duş jeliydi. Duş jeli şu an banyoda. Unuttum onu getirmeyi. 7,5 liraya da duş jeli aldım.
Ambardan da bu beyaz takımı aldım. Kaçıramazdım. Çok hoşuma gitti çünkü. Şu üstü kaçmış? 37,90, 38 lira. Şöyle göstereyim, görüyor musunuz? Aynen. Kapşonlu bir sivit. Şey böyle içi pamuklu gibi değişik bir şey. Hani şu içinize atlet giydim üstünüzü tüy tüy yapanlardan ama model çok güzeldi, o yüzden aldım. Bu da altı böyle. Aslında bunlar takım değildi. Bunları takım yapan <laughs> benim. Üstünün de şu şekilde yazısı olanı bunun takımıydı aslında. Ama o kalmamış. Kalmadığı için ben de renkleri birebir tuttuğundan bunu takım yaptım. Zaten üstte yazı altta yazı beni çok boğardı muhtemelen. O yüzden böyle olması daha güzel oldu. Altın da fiyatı 45 lira. Taksitle alırsanız 49,5'muş. Böyle işte. Zaten videoda gördüğünüz giydim üstüme. Denemiştim mağazadayken. Benim içime sindi. Zaten kış geliyor. Yani bunu kışın yağmurda çamurda giyemem ama böyle şey ne denir ona? Güneşli havalarda falan giyerim. Seviyorum çünkü ben eşofman takımları giymeyi. Zaten biliyorsunuz genelde hep spor giyiniyorum. O yüzden hemen görmüşken aldım. Bir tane daha siyah beğenmiştim. Fakat bedeni yoktu. Kendi bedenimden küçük bir beden giydim. O da çok şey oldu böyle. Sipsi gibi durdum ya. Çok çocuk çocuk durdu yani üstümde. İstediğim gibi durmadığı için onu almadım. O da siyah. Şuradan şöyle yukarısı fileli, kapşonluydu. Şurasında bir yazı vardı. Yazıyı tam hatırlamıyorum. Öyle işte. Ama maalesef onu alamadım. Başka renkler de vardı. Ama onları da almak istemedim. Lila falan vardı. Bir kasanın oradayken bu tarz bir kırmızı gördüm. Ama artık kasanın oradaydım. Yani ödeme yapmak üzereydim. O yüzden geri dönüp bir daha bakmak istemedim. Bir de o sıra mağazaya girenler vardı. Çok da mağazanın içinde bulunmak istemedim. Toplam 10 dakika. Yani ben bu ve siyah takımı deneyene kadar toplam 10 dakika falan mağazanın içinde durmuşuzdur. Hemen ödemeyi yapıp çıktık. Aa, bir de çorap almıştım ha ben takıma uygun, bak onu unuttum. Bir de o takımı giydiğimde bu çorapları şık şık giyeceğim. Öyle işte. Bugün bunları aldık. Bir de şu boynumdaki kolyeyi ben bir kışın koparmıştım. Kışın böyle boğazlı bir kazak giymiştim. Triko giymiştim. Bunu da onun üstüne takılıydı. Yani kazağın üstünde duruyordu.
Arkadaşın evinde sıcaktı falan, böyle gene bir toplanma olmuştu Tülinler'de. Tülin tişörtünü giyecektim. Sen unut kolyenin üstten takılı olduğunu. Çıkar. Çıkartırken doğal olarak <laughs> koptu. Bugün kulağımı deldirdiğim yerde tanıdık zaten. Yasin abilerin gümüş dükkanı. Kuyumcular ve gümüşçüler işte hem tadilat, tamirat yaptırıyorlar. Hem de işte böyle kulak delimi vesaire yapıyorlar. Hazır dedim kulak delimi için çıkacağız madem. Deldireceğim yani. Şunu da dedim unutmadan götüreyim, bunu da takayım. Bunu ben Elis'e doğum yaptığımda kayınpederim almıştı bana. Takmıştı hediye olarak. Ara ara böyle takıyorum. Ayak izi var aslında. Buradan görünür mü bilmiyorum. Evet, görünüyor. Şurasında ayak izi var, böyle etrafı taştı falan bir şey. Kopmuştu işte, takamıyordum bayağıdır. O da aradan çıkmış oldu. Öyle yani, bugün böyle geçti arkadaşlar. Keyifli bir cumartesiydi. İnşallah sizin hafta sonunuz da güzel geçiyordur. Geçmeye de devam eder. Artık bugünlük benden bu kadar olsun. Bayağı dolu dolu vlog oldu bu sefer. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki vloga kadar Allah'a emanet ediyorum. Yeni gelenler varsa kanalıma abone olup destek olabilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.